Herkese selamlar. Bugün sizlere Linux'ta Android uygulamalarını nasıl çalıştırabileceğinizi göstereceğim ve bunun için Waydroid denilen bir uygulama kullanacağız. Waydroid masaüstü ekran kart ve işlemcimizden de yararlandığı için performans konusunda diğer emülatörler gibi sıkıntılar yaşamıyoruz Waydroid'de. Waydroid'i kur- kurmak bir tık meşakkatli diğer uygulamalara göre ama bu videonun amacı da bu zaten, sizlere bunu, bunu gösterebilmek. Küçük bir not geçmek istiyorum. Waydroid sadece Wayland'de çalışıyor. Kullanıcınıza giriş yaparken örneğin GNOME kullanıyorsanız ya da K D E kullanıyorsanız sağ üst taraftan ya da sağ alt taraftan ekrana koyarım. Tıklayıp Wayland'i seçmeniz gerekecek. Mesela K D E on Wayland ya da GNOME on Wayland şeklinde. Wayland ne bilmiyorsanız çok ayrı hikaye ama Wayland uygulamaların bilgisayarınızda pencere olarak nasıl yansıyacağını söyleyen protokol. Çok, çok kısaca bunu söyleyelim. Linux'ta çok uzun yıllardır X on bir protokolü kullanılıyordu. Wayland uzun süredir X on birin yerini almaya çalışıyor. Ama mesela birçok pencere yöneticisi, benim kullandığım i üç pencere yöneticisi de dahil, Wayland protokolünü kullanmıyor. Dolayısıyla ben de bugün sizlere Waydroid'i gösterebilmek için GNOME'a geçtim gördüğünüz gibi. İkincisi de Nvidia kartlarında bu maalesef çok performanslı bir şekilde çalışmıyor. A M D ve Intel'deyseniz sıkıntı yok, çalıştırıyor. Ama benim gibi Nvidia'daysanız sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ben de şöyle bir sıkıntı çıktı mesela. Herhangi bir uygulamaya girince daha az kasıyor ama ana uygulamalar ekranında birazcık kasıyor. Nvidia'da bunu yaşıyorum ben. Bu ufak uyarıları da yaptığımıza göre şimdi bakalım Android uygulamalarını Linux'a nasıl kuracağız? İlk olarak Waydroid'in dokümantasyon sayfasını açıyoruz. Burada yükleme talimatları diye yazdığını görüyoruz. Arch Linux için mesela ayrı sayfa yönlendiriyor. İşte Zorin O S için ayrı sayfa, Sailfish için ayrı sayfa, Fedora için ayrı sayfa yönlendiriyor. Kendi dağıtımınıza göre do-, talimatları bulabiliyorsunuz. Bunlar zaten birbirine benzer ama ben size bugün Fedora'da göstereceğim. Çünkü şu an benim makinemde Fedora kurulu. Fedora için Alesto Waydroid reposunu indirmemiz gerekiyor. Terminali açıp buraya şunu kopyalayıp sudo D N F copper enable Alesto Waydroid dedikten sonra, sonra sudo D N F update yapacağız. Ondan sonra sudo D N F install e, Waydroid yapacağız. Bu kadar. Bunları halihazırda yaptığım için tekrar göstermiyorum. Arch Linux'taysanız mesela direkt Waydroid paketini kuracaksınız A U R'dan. Ubuntu Debian tabanlı bir dağıtım kullanıyorsanız yine buradan repoyu ekleyip Waydroid'i kuracaksınız. Ama buradaki esas sorun bu paketi kurmak da değil. Çünkü paketi kurması basit. Buradaki esas sorun Waydroid'in çalışabilmesi için belli çekirdek modülleri gerekiyor. Ve bu çekirdek modüllerini elle kurmanız gerekebilir, şu an kullandığınız dağıtıma bağlı olarak. Mesela Fedora kullanıyorsanız buna gerek yok. Şu an kullandığınız çekirdek bu modüllere sahip Fedora kullanıcılar için. Bu modüllerin adını da bu arada söyleyelim. Ashmem Linux, Binder Linux. Bu iki modülü kurmamız gerekiyor. Arch kullanıyorsanız Linux Zen çekirdeğini kullanabilirsiniz. Linux Zen çekirdeğinde otomatik olarak bu modüller var. Kullandığınız dağıtımda bu modüller yoksa bir de elle bu modülleri kurmanız gerekecek. Bunu nasıl yapacaksınız? Bütün bağlantıları aşağıya bırakacağım. Bu sayfaya gelerek Unbox Modules sayfasında buradaki talimatları takip ederek yapacaksınız. Şu an beni izleyen birçok kişinin rahat bir şekilde Linux Zen kerneli kurabileceğini varsayıyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da çok zor bir şey değil. Buradaki talimatları takip ettiğiniz sürece sıkıntı yaşamamanız lazım. Ama benim kullandığım çekirdekte zaten hali hazırda bunlar kurulu. Fedora kullanıyorsanız dediğim gibi bu adımı yine siz geçiyorsunuz. Bu adımdan sonra ne yapacağız? Waydroid'i kurduğumuzda uygulamalar ekranımızda böyle bir uygulama çıkacak ve ben Waydroid'e tıklayacağım.
Önümüze bir ekran gelecek. Initialize Waydroid diye burada System O T A bir de Vendor O T A yazacak. Tekrar Alesso'nun Waydroid sayfasına geldiğimizde System ve Vendor için ayrı ayrı bağlantıların olduğunu göreceksiniz. Burada System O T A'yı buraya yapıştırıyorum. Aynı şekilde Vendor O T A'yı de aşağı yapıştırıyorum. Burada iki tane seçeneğimiz olduğunu göreceksiniz. Android tipiniz Vanilla mı olsun, Google uygulamalarıyla birlikte mi geliyor olsun? GApps ne demek? Burada işte Google Play Store'unuz olacak. Bir iki Google uygulaması olacak minimum. Ve böylece Play Store'dan Google hesabınıza giriş yaparak belli başlı uygulamaları kurabileceksiniz. Ama bunu istemiyor da olabilirsiniz. Mesela daha önceden videosunu çekmiştim. Aurora Store ya da F-Droid kurarak da yine birçok uygulamaya Vanilla şeklinde de erişebilirsiniz, Google uygulamaları olmadan. Ben bu video için GApps versiyonunu göstereceğim. Nedeni ise şu: kurulumun ilerleyen dakikalarında bir adım daha yapmamız gerekiyor. Onu da göstermezsem belki yapamayabilirsiniz. O adımı göstermek istiyorum. Dolayısıyla ben GApps'i seçeceğim. Ama siz Vanilla seçiyorsanız da seçebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Daha sonrasında burada download kısmına basacağız. Bizim için burada iki tane zip dosyası indirecek. İşlem tamamlandığında aşağıda done yazısını göreceksiniz ve burada da yine done şeklinde bir yazı çıkacak ve şu an Waydroid kuruldu. Bu kadar. Eğer ki çekirdek modüllerini de düzgün bir şekilde kurduysanız tekrar buraya Waydroid yazdığımızda şu an Lineage O S'in yüklendiğini görüyoruz. E, bildiğiniz üzere Nvidia kullanıyorum ve Nvidia Wayland'de çok iyi çalışmıyor. Hala çok iyi çalışmıyor. Şu an bile galiba kasıyor, bilmiyorum. Waydroid'i açınca özellikle bir kasma yaşadık ve hala da kasmaya devam ediyor. Bakalım tekrar açmayı deneyeceğim. Belki kameramı kapatırsam daha iyi olacak sizin için. Şu an ekranın geldiğini görüyorsunuz. Şu an burada kasma yaptığında görüyorsunuz. Bunun nedeni e, dediğim gibi benim Nvidia kullanmamla daha çok alakalı. Bir şey fark ettiyseniz burada this device isn't Play Protect Certified yazıyor. Buna şu an Google hesabımızı girip kullanamıyoruz. Bunu yapabilmek için cihaz I D'mizi alıp Google servislerine kayıt ettirmemiz gerekli. I D kaydetme muhabbeti Vanilla kurduysanız olmayacak elbette. Şu an GApps kullanmak istiyorsanız bu I D kaydetme muhabbetini yapmamız gerekecek. Bunun için de şu adımı takip edeceğiz. Ve terminali açtıktan sonra şu komutu tamamen kopyalıyoruz. Yine dediğim gibi bunların bağlantısı aşağıda olacak. Bunun yaptığı şey Waydroid shell'ine girip gservices nokta database dosyamızı home klasörümüze kaydetmemizi sağladı. Şu komutu çalıştırarak, tabii bilgisayarınızda S Q Lite üçün yüklü olması gerekli, Android I D'mizi bulacağız. Android I D'min gözüktüğünü görüyorsunuz. Tabii bunu bilmiyorum, sansürlemem gerekir mi? Herhalde gerekir. Bunu kopyalıyorum. Bu sayfaya giriyorum. Buraya I D'mi yapıştıracağım. Daha sonrasında bir robot değilim diyeceğim ve burada kayıt et diyeceğim. Cihaz kayıt edildi uyarısı geldi. Şu an birkaç dakika beklememiz gerekebilir bunun işleme sokulabilmesi için. Burada terminali tekrar açıp Waydroid Session Stop diyebiliriz. Ve burada birkaç dakika bekledikten sonra Waydroid'i tekrar başlattığımızda artık Google servislerini düzgün bir şekilde kullanıyor olabileceğiz. Evet, şu an tekrar açtım ve gördüğünüz üzere uyarı çıkmıyor. O uyarı gitti. Hatta yukarıdan şöyle çekecek olursam kastığını görüyorsunuz. Nvidia Linux'ta Nvidia kullanmanın pişmanlıkları diyelim. Örneğin ben calculator yazdığımda gördüğünüz gibi Waydroid'in hesap makinesi burada uygulama olarak çıkıyor. Ve ben buna tıkladığımda direkt bir uygulama olarak açılıyor. Ve buradan ben herhangi bir şekilde çıkış yaptığımda uygulamayı otomatik olarak kapatıyor. Waydroid'de şu an bizim paket yüklememizin iki yolu var. Buradan Play Store'a tıklayıp Google hesabımıza giriş yaparak da yükleyebiliriz. Ama ben bunu yapmak istemiyorum şimdi. Çok uzun hikaye. Onun yerine ben şunu yapacağım. Waydroid app install, herhangi bir A P K paketini bu şekilde yükleyebiliriz. Download Aurora Store diyeceğim. Ve şu an Aurora Store A P K'sını Waydroid App Install komutuyla kullandım. Eğer ki bilgisayarınızda bir A P K dosyası varsa bu komutla da uygulamayı kurabiliyorsunuz. Ve şu an buraya gelip Aurora yazdığımda gördüğünüz gibi Aurora Store burada çıktı. Ve Aurora Store'a tıklıyorum. Uygulama olarak açıldı. Burada ileri diyeceğim. Karanlık tema kullanmak istediğimi belirtiyorum ve ileri diyorum. Buradan yine ileri diyorum. Gereken izinleri vereceğim buradan. Ve burada bitir tuşuna basıyorum. Şimdi burada yine Aurora Store'da daha önceden videosunu çekmiştik. üç şekilde girişimiz var. Ben burada Anonymous'u seçeceğim. Ve daha sonrasında burada istediğim uygulamaları kurabileceğim. Mesela Top Charts kısmına geldiğimde Netflix'i, Spotify'ı falan indirebiliyorum buradan. Waydroid'de uygulama yüklemek bu şekilde. Ama videoyu bitirmeden önce şöyle kısa bir şey göstereyim size. Bazen bu kurulum esnasında yanlış bir şekilde yapmış olabilirsiniz bir şeyleri ve tekrar sıfırdan kurmak istiyor olabilirsiniz. Dokümantasyonda bunu nasıl yapacağınızı gösteriyor. E, burada Reinstalling Waydroid kısmına geldiğinizde buraya ilk olarak Waydroid Session Stop yazacağız. Şu an Waydroid'in henüz başlamadığını yazacak bize. Çünkü ben az önce kapattım onu. Burada daha sonrasında sudo waydroid container stop yazacağız. Bir sonraki adım sudo apt remove waydroid demiş. Buna ihtiyacınız yok. Yani benim en azından tekrar silip kurma işlemlerinde bunu yapmama gerek kalmadı. Ve daha sonrasında burada en son en sondaki komutu kopyalayıp buraya yapıştıracağız. Bu da Waydroid ile ilgili bütün paketleri, bütün bilgileri silecek ve böylece tekrar Waydroid kurulumunu yapabiliyor olacağız. Bu adımları takip ettikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor bu arada, haberiniz olsun. Siz peki Waydroid kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız benim atladığım bir şey var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda Waydroid kullanacaksanız da kullandıktan sonra tekrar yorumlarınızı yazarsanız merak ediyorum. Çünkü sizin kullanım deneyimleriniz nasıl olacak? Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Videoyu bitirmeden yanında gördüğünüz destekçilerime de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get Galactic Garlic, M G Corporation, Mustafa Yılmaz, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan Mirza, Emirhan Koç, Kuayt Umut, Enes Gözü Küçük, L, Cape Boli, Brooke, Tarık Akar, Raven, Çağan Ergün, Altnamers, Muhammed Taha, Utku Aslan, Çaykovski, Selim Bayanoğlu, Berk Akkaya, Mert Genç, Paradox, Osman Onur Koç, Abdullah Halıcıoğlu, Han Korkmaz. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusuf ipek nokta me yan çizgi destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.